Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Oo Kral Bey. Nasılsın ya?
Vallahi şeker gibiyim ya.
Hayırlı akşamlar. Akşamın güzel olsun.
Yere çaksalar giderim.
Yavaş yavaş çal.
İlacımı aldım işte.
Ha.
Saatim geldi.
Ne yapacaksın saatinde?
Tamam biraz dinleneceğiz, oturacağız, laflayacağız.
Sonra? Sonra?
Langır lungur yapacağız.
Langur lungur mu?
Ha,
Sonra abi
vallahi işte. Bu da telefonun kılıfı.
yatacağım. Ha.
Bunda da duymuyor neyin nesiyse.
Senin kulaklık gitti gitti kulaklık. Sen kulaklığın değişmesi lazım.
Oğlum daha senesi dolmadı.
Sen bu sene kurban kesme. Kulaklık alalım bir tane sana.
Yok olur. Ben kulaksız durarım yine keserim.
Niye?
Bana kulaklık lazım değil ki. Duyarsam da olur, duymasam da olur.
Bence sen mahsus yapıyorsun. Annemi duymayayım diye kulaklığı.
Yok.
Kulaklık istemiyorsun. Anne tamam işte annemi duymayayım diye.
Vallahi duymuyor. Yok, vallahi duymuyor. Bu temelli kapandı.
Tamam onu diyorum. Yeni kulaklık alalım diyorum ya. Herhalde annemi duymak istemediğin için mi almak istemiyorsun?
Yok. Ya iyi bir şey tamam da çok pahalı oğlum. Kurban kesmem. Yok öyle bir şey yok.
Kaç paraymış kulaklık sordun mu?
Ha?
Sordun mu kaç paraymış?
Kulaklık mı?
Ha.
35 milyar.
Ne diyorsun sen ya?
Git de sor istersen.
Sordun mu sen?
Tabii.
Ananı avradın.
Yenisi 35 milyar diyor. 30'a yaparım diyor. Olmaz dedi.
Allah Allah.
Ben oğluna telefon. Yok açmadım. Harcıma borcu vardım. Ev yaptırıyordum.
Ha biz oğlunla anlaşırız diyor yani. Biz onunla anlaşırız diyor.
Ya anlaşırız diyor. Seni şeye götürecek. Tingo'ya götürecek.
Bak Tingo'ya düşecek bizi.
Demek ki bir beleş septirdin o.
Neyi?
Ondan şey yapıyor.
Neyi septidim?
Verdin demek ki bir fazla.
Ha.
Vermeyeceksin. 500 lira 200 lirasını kesecek.
Her şeyde pazarlık ol.
Öyle dediğini vermeyecek. Bak. Unuttum işte. Aklım 80 110 lira burada. Kulaklık pili. Marmara'nın karşısında eczane var. 80 lira. 110 lira nerede? 80 lira nerede? Gittim arabayla aldım geldim.
30 lira verdin.
30 lira karım var.
Oh.
Ya.
Çorbanın yarı parası çıkmış.
Tabii canım fazlasıyla çıktı.
Ama sen herkes senin gibi tekmili değil dayı.
Senin maşallahın var. Herkes senin gibi tekmil değil.
Şimdi şu lastikten söyledim.
Ha.
Tamam amca ayarlarım ben sana dedi. Ya bir hortum hortum. Buraya bir hortum takacak 30 bin lira. Halbuki çöpe atıyorlar. Öyle yok öyle imkanı alıştırmayacak. Ben vallahi geçen gün kulaklıkların o plastiğe bilmem ne. Vallahi sahte yalan. Laylondan yapıyorlar. Dırbayı gördün mü ayrılıyor.
Bak.
Kavuççu olsun bakmıyor ayrılmaz.
Kavuçuk var mı öyle? Gördün mü?
He?
Gördün mü kavuçuk var mı?
Kavuçuk adamlarda var tabi.
Allah Allah. Biz göremiyoruz babam. Vallahi sen maşallahın var ya. Sen geziyorsun, dolaşıyorsun. Demek ki biliyorsun nereden ne satıldığını.
Ya olmaz oğlum öyle.
Biz bilmiyoruz abi. Biz lap diye alıyoruz.
Para kazanması kolay değil. Sadece kendini düşünmeyeceksin.
He. He. Öyle diyorsun abi. Vallahi haklısın. Ne desen haklısın. Baba.
Olmaz olmaz.
Ah babam.
Hayır.
Ne karıdan gülen babam. Ne evlattan gülen babam. Keşke köyümün kötüsünü alam diyen babam nerede?
Murat 85 almış, ben 80 aldım. Oradan.
Murat'a niye öyle 85 demişler?
Ona niye Murat'a 85 dediler bilmiyorum. O da bir kutu almış. 6 tane.
Ya Murat da işi. Murat aslında böyle ha.
Burada bir adam söylediydi. O yönlendirdiydi oraya. Ben araya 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 buldum. Tam Marmara'ya varmadan karşıdaki eczaneleri geçiyor arada.
Ya,
Arabı sokakta.
ya herkes
Gel amca dedi, devamlı gel dedi. Ben hortum da ayarlarım dedi.
sevdi seni.
He?
Seni sevdi o zaman.
Sevdi.
Allah razı olsun.
Ben asansörden bilmiyordum. Asansör olduğunu asansöre bindirdi.
Asansör ne? Asansörü.
Oraya varınca inersin dedi. İndim. Oradan karşıya geçtim, arabaya bindim.
Oo yanam. Vallahi biz de çalıştık geldik bugün babam be.
Allah vücut sağlığı versin yavrum.
Ne yapalım? Ne yapalım babam? Garip ne yapsın? Çalış çalış. Yapacak bir şey yok. Çoluğumuza çocuğumuza bakmak için çalışacağız.
Allah Allah hayırlı ömürler versin.
Çalışmadan hiçbir şey yok.
Allah helalından kazan.
Amin baba. Amin babam.
Allah helalından kazan.
Allah razı olsun baba.
Haram katman ya Rabbi.
Babam benim tatlı babam.
Haram katman.
Bak nasıl kıskanıyor baba. Babam dedikçe nasıl da bağırıyor bir taraftan. Nasıl da geliyor sesi. Anne.
Nurhan Durdan mı yapar bilmiyorum.
Yapar yapar. Dur şimdi gideyim onun yanına da ben hadi. İyi ben bir yemek yiyin hadi. Var mı benden isteyen? Yemek yedin mi sen?
Canın sağlığı yavrum.
Yemek yedin mi?
He?
Yemek yedin mi?
Ben mi?
Ha.
Yemek gidir mi? Keşkek gidim ben ya.
Oo! Keşkek mi var?
Keşkek gidim.
Hay maşallah vallahi sen de harbiden hanım yapıyor ya. Keşkek dişini kıra kıra keşkek yapmış ya. Bu da geldi yine benim yanıma. Vallahi helal olsun. Helal olsun boncuğuma, boncuk bir tane. Boncuk bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane boncuğum benim vallahi bir tane. İki tane olsaydı cici annem olurdu. Yapma. Bu da yavur, bu da yavur, bu da yavur, bu da.